Merhaba arkadaşlar, Metropol'ün ikinci videosu suyla karşınızdayız. Bugün yine Metropol oynayacağız. Bu elimdeki kağıda göre de dağıttık paraları. Şimdi oyuna başlayacağız. 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Malatya 12.000 alayım şöyle. 12.000'lik. Sıra babamda. Babama 10 geldi. Babam şu an 10 tane oynuyor. Türk Telekom. Alıyor musun baba?
Hayır, devam et.
Tamam. Ben şuradan Malatya'mı alayım. Arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmediğini biliyorum. Zoom çekemiyoruz. İşimiz oluyor. O yüzden. Malatya yok. He, Malatya en sona koyulur mu? Şimdi atayım bakalım kaç gelecek. 6 artı 5 eşittir 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sıra babamda arkadaşlar. Babam 4 attı. 1, 2, 3, 4. Adana 16.000 alıyormuşsun baba. Baba söyle.
Hayır, devam et.
Tamam, ben atıyorum o zaman. 3, 1, 2, 3. Sinop 22.000. Sizin için arkadaşlar yine bir paramı harcadım. Sizin için video bulmaya çalışıyoruz. At baba zarını. Sen at, ben alacağım. Şuradan Sinop'umu alayım. Sinop, Sinop. Nerede bizim top? Heh, şuradaymış. At baba. 5 artı 2 eşittir 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zonguldak 22.000 TL alıyor musun? Tamam.